Ben balık defterini kapattım. Oltayı, takımı, ne bok varsa hepsini satıyorum.
Kardeşim benim gibi bir adama tövbe ettirdin.
Biz en son Anamur <laughs> dönüşünde balığa tövbe ettik.
Evet.
Ondan sonra gittik tekne aldık.
Sonra gittik tekne aldık.
<laughs>
Aynen öyle bir olay oldu şu an. Kardeşim bismillah.
Teknemize geldik. <laughs> Bismillah dedik. Ortamın düzenini oluşturduk.
Yavaştan.
Güzel bir şekilde birazdan açığa çıkıyoruz.
Güzel olacak inşallah. Her şey düzenimizi kurduk. Testler, akü. Bakalım telefonumuzu şarj edecek mi çakmaklık. Bismillah diyoruz. Etti. Şarjımız da var. Halil'im şunları bir çeker misin canım kardeşim? Bunlar Duo. Tamamen Japon. Bu Amerikan 9 metre dalarlı.
Bunlar hazine.
Bu kancalar büyük kuzu kancası. Bu denizde ne olur ne olmaz yanıp sönen ışıklarımız demirlere bağlarız.
SOS.
Bisiklet için almıştım bunu.
Birazdan görüşmek üzere.
Şimdi yemlileri de bulalım. Kilkord kablosu çünkü yeni motorlarda Bismillahirrahmanirrahim. Bas bırak dedi adam.
Şöyle bir şey olur.
Kilkord çok önemli.
Su, çay, kayar gidersin. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun abi.
Tabi tabi tabi. Tecrübe konuşuyor. 140 abilerin gülü. Abi deniz işi böyle.
Çıktık.
2 akü, her şey garanti. Telefon, telsiz. Deniz işi böyle. Arkamız Kumköy. Orman. Köylünün seraları, arazisi, tarlası.
Gündüz burada güzel bir drone çekimi yaparız artık.
Yaparız şelalenin önünde. Burası Trendy Lara Otel. Arkasında bir inşaat daha var aynı otelin.
Evet, karanlıktan çok gözükmüyor ama.
Şu ileride daha lüks gözüken Mardan Palace. 700 devirdeyiz.
Oğlum balık zıpladı lan kocaman.
Zıplıyor. Burada kefaller, levrekler, ha şurada zıpladı değil mi? Baksana yuvarlağına.
Şurada da zıpladı önümüzde. Tam önümüzde gördüm.
Zıplar da. Şimdi derinlik haritasını görmemiz lazım Halil'im.
4000 devirde biraz bastık. Oğlum nasıl önü kalkıyor teknenin?
Kalkar daha trim ayarı yanlışta herhalde şu an.
Gerçekten efsane.
Çok havada. Ha ben oltaları Navionics'i indirmen lazım ya.
Hızlı bir güç var.
Daha önce.
Tabi sonarımız yok. Çok açılmadan canlı yem avına başlıyoruz.
Evet. Kıyıda, hatta daha da kıyıya yaklaşık. Ya buraların vereceği 20 metre benim tahminim. Hafiften şey de var, akıntı var ama.
Aldık mı birkaç vuruş?
Yok aldık. Alt ikisini yemiş. Zaten akıntı var ya, toprağı onlar da yiyor. Bir daha atayım. Halil'im bura 15 metre maksimum.
İlk balığımızı Ömer aldı.
Bismillah. Teknenin de ilk balığı ha.
<laughs> Ay maşallah.
Evet.
İlk balık için baya baya büyük yani bu.
<laughs> Yok be.
<laughs>
Olsun. Buna şükür. Şu şeyi açalım livarı kanka.
Şu an aklıma şey geldi ya.
Bu da lazım.
Biz en son Anamur dönüşünde balığa tövbe ettik.
Evet.
Ondan sonra gittik tekne aldık.
Sonra gittik tekne aldık.
<laughs>
Aynen öyle bir olay oldu şu an. Şu livarı bir çalıştıralım biraderim. Şimdi Halil'im sen bunu tut. Ben onu bir oraya bir atayım biraderim. Bize canlı balık sabah lazım. Tamam, hallettim ben. Şimdi livarı da ilk defa çalıştıracağız. Nasıl duracak ama bu? Balık şimdi Düden Şelalesi'nde gibi.
Balığımız. Aldık ikinci balığımızı.
Az sağlı çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel bir şeye benziyor bu. Aynısı. Al o zaman.
Bunların hepsi canlı yem.
Yok, daha güzellerini tutacağız.
Minik minik canlı yem.
Allah Allah.
Ha, öyle dalga. Bu bayağı büyük geliyor.
Boşluk verme. Sarı turna olabilir.
Bakalım nasibimizde ne var?
Aa, ayna verdi.
O yan gelmiş o yüzden ya.
Ha, yan. Yan gelmiş.
Ben de diyorum nasıl vuruyor lan?
Çok erken attık canlı yemi ya.
Evet, tralimizi saldık.
Kaç metredeyiz?
Livarımızı göstereyim size. Ölenler de var daha. Onları da poşete kaldırdık diğerlerini zehirlemesin diye. Bir tane küçük tralimiz var. Onu taktık saldık zaten. Rastgele diyoruz. Asıl büyük av şimdi başladı. Olta tutucumuz olmadığı için elimizle tutuyoruz. Gece boyu balık yakaladık. Bayağı bir yorulduk. Umarım şimdi büyük bir şeyler yakalarız. Benim daha ilk denemem. Ömer'in bu işte daha usta.
Cız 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 alacak. Ondan sonra 5-10 saniye 20 saniye bekleyeceğiz. İyice uçacak. Kalamayı kapatıp tasmayı vuracağız. Çok değil ama yine yani.
Kaç bin devirdeyiz?
Çok düşük.
900 devirde yaklaşık olarak 6 kilometre hızla gidiyoruz. 6-6,5 kilometre hızla.
Zaten kuzuyu çekecek güç kalmadı bende.
Yolumuzu Düden Şelalesi'ne doğru çevirdik.
<laughs> Vallahi kolum ağrıdı.
Ağır takımlara geçtik artık. Dalga biraz azaldı mı sanki?
Evet. Hafif.
Canlılarımızı topladık. Şelaleye mesafe bayağı bir uzun kaldı. Yani şöyle göstereyim şelaleyi.
Al.
Şurada ileride gözükmüyor. Yaklaşmak için biraz gaz açacağız.
Yakaladığımız balığı 10 metreden çıkarttık.
300 metreye.
Balık canlıydı. Balığı getirdik buraya, 300 metre dibe saldık ya. Ömer'in lafından dolayı 300 metre dibe saldık. Balık vurgun yedi. Yazık yavrum benim ya.
Yo yaşıyor oğlum o.
Ya yaşıyor da derman var mı?
Yo, o kadar olur.
Derman var mı balığın? Sende derman kaldı mı? 300 metre ip saldın. Derman kaldı mı?
Vallahi 300 metre sar sar bitmiyor birader.
Oğlum harbiden yaşıyor lan.
Yaşar yaşar. Ha?
Maşallah.
Benim canavar da geldi.
Geldi mi? Traleni'ni de yedin Ömer. Ara yerde.
<laughs> Onu bir şey ısırdı.
Yok kuyruğu koptu, yok başı koptu. Bir şey ısırdı. Hep aynı yalan.
Ben şu radyoma bir bağlanayım.
Senin.
Öptıs çıptısları bir açayım mı?
Böyle geceden beri sallanmaktan midem ekşimeye başladı. Ömer meşhur pozlarından veriyor.
Bu teknenin sahibi nerede lan?
Harika ya.
Ne de oğlum, sırtı çekeceğiz, sakin ol.
Balık işini bitirdik.
Sırtı çekeceğiz, sırtı.
Şimdi videoya geçiyoruz. Sırtı mırtı yok birader.
Rapala var.
Bitti artık. Pilimiz tükendi. Şimdi güzel videolar çekeceğiz inşallah drone'da.
Allah. Olta tutucu lazım.
Değil mi kardeşim?
Çekeceğiz kardeşim.
Burada çekemiyoruz. Tam havalimanının önündeyiz şu anda. Divardaki balıklarımız da öyle duruyor artık.
Bakayım bir la.
Şu demir de çarpıp duruyor.
Bu balıkları ne yapacağız? Bizim restorançı dayıya verelim mi? Oğlum hepsi canlı lan.